Bak abi ya, şu sanat eseri resmen ya. Sağ olun, size de kolay gelsin.
Eyvallah, size de kolay gelsin. Bu adam çaysız yapamıyor abi. Bu ustanın çayını vereceksin. Bin tane dürüm sarıyor akşama kadar.
Akşama kadar sararım abi.
Tantuninin yanında size göre ne içilmeli?
Çok güzel bir konuyu söyledin. Tantuni yoğurtlu söylüyorlar mesela. Yoğurtlu tantuni. Yanına ne söylerler sence?
Ne söylüyorlar?
Ayran. Abi ben bu vizyonu sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Yoğurt istiyorsun zaten. Yoğurt yiyorsun. Yanına niye ayran içiyorsun ya? Şimdi şu biraz pişmeye dursun şurada. Ben buna biraz daha pamuk yağımdan katıyorum. Su katıyorum.
Bana da bir yarım atarsanız arada.
Yani az gelmiştir, çok gelmiştir. Müşterinin hepsi aynı tadı alsın diye. Toz biber katmak yani şu, bu bana haz vermeye başladı bak.
Ustamız da ileri derecede çay bağımlısı.
Anne tarafı ne yapalım?